Yapmayın bakın.
Anlamında mı söylüyorsun Necmi? Hani insanlar da bilsin,
Ben size mesela
Evet, öğrensin.
aydınlatınız. Bu
buradaki ben
Yani
anlamda.
televizyonda açın.
tamam, bakın çok güzel.
Bunu Cübbeli Ahmet Hoca söylüyor.
Hocam büyüğümüzsünüz bakın.
Diyor ki Cebrail peygamberden vahiy getirirken perdeyi bir aralığı baktı ki içeride oturan peygamberin ta kendisiymiş. Yani bu ne demektir? Hristiyanların Hazreti İsa'yı Allah'ın oğlu yaptıkları gibi bu direkt Allah yapıyor. Ya bundan daha büyük bir günah, bundan daha büyük bir iftira olabilir mi?
Siz daha günah işliyorsunuz şu anda. Hocam siz daha günah işliyorsunuz.
Yapmayın canım, ben ne günah işliyorum?
Dinleyin. Söyleyin.
Açın, Google'a yazın Hazretin ismini, ondan sonra göreceksiniz size neler çıkacağını.
Tamam. Tamam. Şu anda Allah'ın adını zikreden, peygamberin dinini yaymaya çalışan bir hoca için şu anda açın, o kötüdür diye.
Peygamberden peygambere vahiy getirildiğini nasıl anlaşırız sen şimdi?
Kötü. Hocam böyle anlaşamayız. Hocam böyle anlaşamayız. Bakın ben de, bir dakika bir de ben konuşayım.
Peki dinleyelim hocam, bir dinleyelim.
Ha, buyurun.
Dediniz ki ben Bursa'dayken şöyle bir adam geldi, böyle dedi, şöyle dedi, bu olmaz.
Necmi'yi de dinleyelim.
Bizi de anlamamalarının sıkıntısı bu zaten. Adam diyor ki sakal bırakmış, cübbe bırakmış, adam İslamiyet'i yaşıyorum diye, ondan sonra böyle. Ya kızsanız o adam olmasın. Kızsanız Allah'ın kitabı ve yaydığı din olsun.
Necmi'ciğim saptırtma, bak olaya gel.
Ben saptırmıyorum.
Bak olaya gel.
Sizin verdiğiniz o da bakın İslamiyet'le ilgili Kur'an...
Ben sana bir soru sordum. Böyle bir inanç insanı ne duruma düşürür?
Hocam ben bitirebilir miyim? Bitirebilir miyim?
Peygamberin Allah yerine konulması ne duruma düşürür?
Hocam bitirebilir miyim? Bitirebilir miyim?
Sor.
Müsaade eder.